Ülkenin hali perişan, haberlerde izliyoruz hani.
Alın teriyle kazanalım, biz onu istiyoruz.
Şimdi adamın cebinde 5 kuruş parası olsa, çocuğun istediğini alsa, kirasını ödese, elektriğini ödese ne hırsızlık yapar, ne uyuşturucu satar abla.
Hayalim yok. Yok, hayalim yok.
Okulda hep bizi dışlıyorlar. Romanlar kötü insan, Romanlar böyle insan yiyorlar diyorlar hep. Hep dışlıyorlar bizi.
Ankara'da Kale Mahallesi'ndeyiz. Aslında ekonomik krizin dip yaptığı bu günlerde neredeyse toplumun her kesiminin sesini duyuyoruz. Bir şekilde sokak röportajlarında veya muhabirlerin gidip birebir esnafla, işçiyle, öğretmenle, memurla konuşmasıyla birlikte bu dip ekonomik krizin, derin yoksulluğun halk üzerindeki, yurttaşlar üzerindeki etkisini görüyoruz. Biz bugün Roman nüfusunun yoğunluklu olduğu Kale Mahallesi'ndeyiz ve tam da şuradan kameraman arkadaşımla birlikte yürürken bir genç topluluğu gördük. Belki de bu saatte işte olması gereken gençler burada toplanmış sohbet ediyorlar. Onlarla konuşacağız. Ekonomik krizin en azından bu gençler üzerindeki etkisini öğrenmeye çalışacağız. Merhaba, önce kime mikrofonu uzatalım? Ben hemen...
Fark etmez abla, konuşuruz, sıkıntı yok.
Merhaba, şimdi günün bu saatinde buradasınız.
Merhabalar.
Arkadaşlarınızla birlikte sohbet ediyorsunuz. Belki de işte olmanız gereken bir saat.
Evet abla. Evet ablacığım.
Neden işte değil de buradasınız?
Vallahi abla neden işte değiliz? Yani bunu devletin bu gençlerimize bir el atması lazım. Yağ aldı başını gidiyor. Enflasyon desen çıktı, dolar desen çıktı, altın desen çıktı. Yani gençlerimize hep yani vaatler veriliyor ama gereken sözler hep yerine hiçbir zaman getirilmiyor. Her dönemde hani seçimlerde sizi işe alacağız, şu olacak, bu olacak ama hep hüsran mahallemizin gençleri. Bir de oturduğumuz muhit biraz sıkıntılı muhit olduğu için hep ikinci planda gözüküyoruz. Neden ikinci planda? Niye birinci planda değiliz?
Bu ikinci planda olmayı en çok ne zaman hissediyorsunuz?
Ya ikinci planda, ya seçimden sonra hep ikinci plana atılıyor. Seçimden önce genellikle hep birinci plandayız. Şimdi enflasyon aldı başını gitti. Şimdi hepimiz evli barklı çocukları olan insanlarız. Normalde benim şu saatte şu kahvenin önünde durmam bile normalde anormal yani. Benim şu anda ekmeğimi kazanmam lazım. Evime bir ekmek götürmem lazımken ama ne yazık ki Oturuyoruz kahve başında, acaba bir iş gelir mi, hammallık işi gelir mi, taşıma işi gelir mi diye onun gözünü bekliyoruz ki evimize bir ekmek götürelim diye.
Dalavere işte.
Ama bizden sonraki nesil nasıl yaşayacak? Yani burada büyük bir soru, bir işareti var.
Yani aslında yoksulluğu çocuklara miras bırakacaksınız.
Yani şimdi atalarımızdan bize büyük bir miras kalmadı ki ne babamızın parası olsa da bir o arabaya binsek, bir oradan oraya geçsek, bar pavyon geçsek. Yok yani. Biz nasıl geldik? Babamız yoksuldu. Yoksulluktan babamız onu bize miras bıraktı. Biz de ne yapacağız? Mecbur. İş yok, güç yok.
Çocuklarınızın
Her yerde otopark yapana kadar şuraya bir iş merkezi açsa, 100 tane genç alsa, 100 tane genci bak kalkındırdı. Çocuklarına yardım, destek yani. Biz yardım da istemiyoruz. Belediyeden, şeyden. Bize iş versin.
iş versin.
Alın teriyle kazanalım. Biz onu istiyoruz. Helal ekmek götürelim.
Şimdi diğer sizin isminiz neydi? Çok var.
Tuğrul.
Tuğrul.
Tuğrul abla.
Tuğrul, sen bu ekonomik krizden nasıl etkilendin?
Vallahi ekonomik krizden ben cezaevindeydim. 5,5 ay oluyor cezaevinden çıkalı. 3 seneye yakın bir ceza yattım. Yani gerçekten ülkenin hali perişan, haberlerde izliyoruz. Hani içeride diyorlar ki bize topluma kazandıracağız. Topluma yararlı bir yükümlü hale getireceğiz ama bunların hiçbiri yerine getirilmiyor. Çıkıyoruz iş kurallara gidiyoruz. O kadar dilekçe başvuru yapıyoruz. Kimse bize hükümlüyüz diye işe de almıyor. Her yerden dışlanıyoruz. Toplum içinden dışarı. Sorsalar deseler devlet büyükleri biz bunları topluma kazandık. Bu mu yani topluma kazandık? Benim babam mahkum cezaevinde. Benim kardeşim okuyor. Anam çalışmıyor. Yaşlı bir dedem var. Hasta bir babaannem var. Ben hangi birine yani hangi birine bunları hangi işte bakabileceğim yani? Cezaevine mi bakayım, evdekilere mi bakayım, okuyan kardeşime mi bakayım? Çıktığımdan belli 5,5 aydır 100 tane dilekçe verdim işe girmek için ama hiçbir yerden ses gelmiyor. Arayacağız diyorlar, hükümlüyüz diye. Yok elimin üstündeki dövmeleri mana ediyorlar. Yok işte sabıkalı olduğumu mana ediyorlar. Yani nasıl olacak bu Türkiye'nin hali?
Peki nasıl geçinebiliyorsunuz en azından 5 aydır?
Amelelik yapıyoruz. Amelelik yapıyoruz abla. Nasıl geçiniyoruz? Gidiyoruz orada burada amelelik yapıyoruz. Sigorta yok, bir şey yok. Ben 22 yaşındayım. Amelelik yapıyorum yani. Bunda utanılacak bir şey de yok.
Yok, neden?
Ama mecbur evimize ekmek götürmek zorundayız. Yani bu ben seçim zamanı gelsin Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyeceğim. 2018'de evet o evet hayır vardı. Hepsinde evet dedim ama bu sefer vermeyeceğim.
Niye vermeyeceksiniz?
Hiçbir vaatlerini yerine getirmiyor abla. Hiçbir vaatleri yerine gelmiyor. Yani gençler olarak diyor ki gençlere sahip çıkıyoruz. Ha 22 yaşındayım ya. 22 yaşındayım. Halimiz ortada yani kahve köşelerinde bekliyoruz akşama kadar ki bir iş çıksın da gidelim amelelik yapalım.
Peki şunu merak ediyorum. Size iyi gelen, sizi mutlu eden bir şey olmuyor mu? Yani şu süreçte işsizsiniz, evet bir geçim derdiniz var ama arkadaşlarımla oturup sohbet etmek ya da şunu yapınca da mutlu oluyorum dediğim bir şey var mı?
Ablam ben çalıştığım zaman evime iki ekmek alıp götürdüğüm zaman mutlu oluyorum. Dünyada benden mutlusu yok. Yani şu an arkadaşmış, eşmiş, dostmuş bunların hepsi hikaye. Sende varsa herkeste var. Yoksa yok. Yani olay bu.
Ben abla çok ters konuşan bir insanım. Hani fazla konuşmak istemiyorum. Ekonomi gerçekten çok kötü. Yağ olmuş 150 milyon. Hani istediğimizi alayıp da çoluğumuza çocuğumuza yediremiyoruz. Meyve yeri geliyor, meyve istiyorlar, meyve alamıyoruz. Yani sıkıntıdayız. Hani devletimizden, büyüklerimizden yardım istiyoruz. Başka bir şey elimizden gelmiyor yani. Kötü yola gitmememizi istemiyorlarsa, hani kötü işler yapmamızı istemiyorlarsa bizim elimizden tutsunlar. Ben cezaevinden 2 sene oldu çıkalı. Bak ezan da okunuyor. 24 tane yere iş başvurusunda bulundum. Sicil soruyor. Bir de İYİ Parti'de beni belediyeye alacaklardı. Herkesi aldılar, beni almadılar. Hükümlü kadrosunu kaldırmışlar. Tayyip Erdoğan başkanımız kaldırmış. Hani ona bir el atsın ki geri hükümlü kadrosunu açsın. Hükümlüler çıkacak, mahkumlar, kardeşim de mahkum, yarın bir gün o da çıkacak. Hani abla tutunacak dalımız yok yani gerçekten. Anamızda babamızda yok. Kendimizde hiç yok. Hani bu hambal olmaz. İnsanlar gerçekten burada başka şeyler yapan insanlar da var yani. Hırsızlık yapan da var, uyuşturucu satan da var. Var, yokluktan yapıyor abla. Şimdi adamın cebinde 5 kuruş parası olsa, çocuğun istediğini alsa, kirasını ödese, elektriğini ödese ne hırsızlık yapar, ne uyuşturucu satar abla. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Büyüklerimizden, devletimizden yardım istiyoruz. Başka bir şey demiyoruz abla.
Yani duysunlar bizi, görsünler abla.
Rica ederiz abla.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 21 yaşındayım.
20. Hayalin ne?
Hayalim yok. Yok, hayalim yok. Cidden abla hayalim yok benim.
Hiç mi yok?
Hiçbir hayalim yok, hiçbir şeyim yok.
Neden?
Yok. Ne hayali kurayım? Her şeye imkansız gözüyle bakıyorum. Yok, söyleyecek bir şeyim de yok abla böyle bir şeyde benim. Yani duysunlar bizi, görsünler.
Yardımcı olsunlar.
Yani tek isteğimiz bu, başka bir şey istemiyoruz.
Ben 16 yaşındayım. Seymenler Ortaokulu'na gidiyorum. Aslında benim babam öldü. Annem dul maaşında geçiniyor. Kendim de ayakkabı yiyorum. Yani buradan başkanımıza sesleniyoruz. Bize biraz yardımcı olsun. Yardımcı olmasını isterim.
Ne tür ayrımcılığa uğruyorsun okulda?
Okulda hep bizi dışlıyorlar. Romanlar kötü insan. Romanlar böyle insan yiyorlar diyorlar hep. Hep dışlıyorlar bizi.
Üzülüyor musun bunlara?
Üzülüyorum tabii. Bizi başkanımız bize yardımcı olsa biz böyle bir durumlara düşmeyiz zaten.
Okula gidiyor musun?
Hayır abla.
Niye?
Ben okulu sevmiyorum da o yüzden.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Nasıl yapmayın, ne yap?
Ya mesela gelecekte 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
10 yıl sonra kendimi. Ne bileyim abla şimdi.
Yok mu hayalin?
Var da şimdi ne bileyim yani <laughs> nasıl görüyorum.
Hayalin ne o zaman onu sorayım.
Benim hayalim ne?
Şöyle büyüyünce şey olmaktı benim hayalim eskiden okurken.
Neydi?
<laughs> Yunus polisi olmaktı.
Aa, polis olmak.
Evet ama hayallerimin hepsi kırıldı.
Neden?
İşte ne bileyim. Okulda sıkıntı yaşadıydım, o yüzden çıktım okuldan.
Kötü mü davrandılar?
Evet.
Neden?
Nasıl neden? Abla şimdi çok uzun hikaye. Bir tane benim sevgilim vardı okulda. O da bana mektup yazmıştı.
<laughs> Kıyamam.
<laughs> Seymenler'de. Bir tane de arkadaşım vardı, ben okuyacağım diye bağırdı. Ondan sonra müdür de bana tokat attı. Ben de okuldan çıktıydım.
Ondan sonra kırıldı.
Evet.
Mahalleniz çok güzel bu arada. Biraz önce yıkılacağını falan söyledin.
Evet, 2 seneye kadar kalmaz, aşağılar hep yıkıldı.
Peki siz nereye gideceksiniz?
Biz mi? Memleketimize gideriz, bilmiyorum nereye gideceğiz. Suriye'ye gideriz <laughs> belki de. <laughs> Evet.
Ne yapacağınız belli değil yani.
Ne yapacağımız belli değil.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abla.
Ya aslında biliyorsunuz ki Roman mahalleleri ülkemizin en çok ekonomik kriz yaşayan mahalleleri. Bu pandemiyle beraber katmerlenerek çoğaldı. İyi kötü gündelik işlerde çalışan Roman kardeşlerimiz, arkadaşlarımız artık o şansını da kaybetti. Hele ki pandemi döneminde, o kapanmalar döneminde işe güce gidemediler. Dolayısıyla ekmeğe bile muhtaç kaldıkları dönemler oldu. O dönemlerde belediyenin yapmış olduğu yardımlar ya da yardımseverlerin yapmış olduğu yardımlarla ayakta kalmaya çalıştılar. Bunda işte en iyi gelire sahip olan Roman müzisyenler bile nasibini aldı ve gerçekten çok acınası hallere düştüler. Bugün de geldiğimizde hala bu kriz derinleşerek devam ediyor. Zira biliyorsunuz ki artık her şeye çok ciddi zam geldi. Bu zamlardan da etkilenmemeleri elde değil. Zaten gelir düzeyi düşükken o elde ettikleri gelirlerle artık işte bir şişe yağ almak, bir kutu salça almak, bir kutu zeytin almak gibi şeyler imkansıza yakın oldu. Hele ki bebek bezi, mama vesaireler gittikçe pahalandı biliyorsunuz. Bundan dolayı da çok çok zor olmaya başladı her şey. Ailelere baktığımızda artık birbirlerine dayanışarak ayakta kalmaya çalışan Roman ailelerin maalesef o şansı da kalmadı. Daha önce kapısını vurup da bana bir ekmek, yarım ekmek ya da işte peynir, zeytin diyebilirken artık isteyebilecek kimse yok çünkü onlarda da yok. Gerçekten durum içler acısı. Çok fazla. Biz dernek olarak çocukların okula devamını sağlamak için de çalışmalar yapıyoruz aslında. Eğitime kazandırmak, okula devamlılığını sağlamak için. Ama işte tam bir noktaya getirdik diye düşünürken pandemiden önce, pandemiyle beraber şimdi o ilk başladığımız durumdan bile daha kötü bir duruma düştü. Çocuklar okula gitmiyorlar, gidemiyorlar. Aileler çocukların okula gidebilecek işte okul malzemelerini bile alamıyorlar, sağlayamıyorlar. Defter, kalem, silgi vesaire Onu bile almakta zorlanıyorlar. İşte okula giderken çocuğa harçlık vermek lazım. Çocuğun ihtiyaçlarının karşılanması lazım. Bunu da beceremiyorlar. Yani daha doğrusu imkanları yok. O yüzden de okul devamsızlığı had safhada. Zaten hani okulda ciddi bir dezavantajlılık söz konusuydu. Ayrımcılık ve ön yargı üst sınırdaydı. Şimdi buna bir de ekonomik sıkıntılar eklenince bu gerçekten artık hani çocukların okula devamsızlığını daha da arttıran bir unsur oldu maalesef.
Ülkenin hali perişan, haberlerde izliyoruz. Hani.
Alın teriyle kazanalım. Biz onu istiyoruz.
Şimdi adamın cebinde 5 kuruş parası olsa, çocuğun istediğini alsa, kirasını ödese, elektriğini ödese ne hırsızlık yapar, ne uyuşturucu satar abla.
Hayalim yok. Yok, hayalim yok.
Okulda hep bizi dışlıyorlar. Romanlar kötü insan, romanlar böyle insan yiyorlar diyorlar hep. Hep dışlıyorlar bizi.